Bismillah. Merhaba değerli dinleyenler, değerli izleyenler. Çok şükür yeni bir videoda karşınızda olmak üzere geçtik kameranın karşısına. Bugün ilginç bir konuyu, daha doğrusu böyle çok ortalığa çıkarılmamaya çalışılan, işte çok dillendirilmemeye çalışılan bir konuyu ele alalım istedik. Allah da nasip etti. İnşallah dilimiz döndüğünce size bu konuyu anlatmak istiyoruz. Salih nedir? Hep ismi geçiyor. Biz bir isim gibi algılıyoruz bunu. Ama aslında Salih müthiş bir anlamı olan, bir manası olan bir kelime. Dolayısıyla bu kelimeyi, bu kelimenin manasını insanlardan gizlemeye çalışmaları ve bunu da sizin önünüze getirmemeye çalışmalar, çalışmalarının da mü- müthiş bir sebebi var. Bu sebebi inşallah size açıklayacağız. Tabii videolarımız neydi? Sırlar kalkıyor. Bir şeyleri size sır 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 diye şu sır bu sır orası sır burası sır deyip sırlayanlar var ya, zırlayanlar. Bu arkadaşlara karşı kapak olsun. Aslında ortada sır falan yok. Allahu Teala Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimize gönderdiği vahiy olan Arapça gelen ama içerisinde her dilden kitaplar bulunan bilgi birikiminin içinde Salih'i çok güzel izah etmiş. Salih peygamberler demiş mesela. Kur'an'da da geçen bir kelime. Biz o kadar Allah'ı çok seviyoruz ki, o kadar Allah'ı o kadar iyi anlıyoruz ki, işte isimlerimizi Muhammed koyuyoruz, estağfurullah. Salih koyuyoruz, Ahmet koyuyoruz, Mahmut koyuyoruz. Efendim bu ismi niye koydunuz diye sorduğumuzda da diyorsunuz ki e bu Kur'an'da var. Tamam ama o Kur'an'ın içerisinde daha bir sürü şey var. Örneğin Salih demiş, anlatmış, Mahmut demiş, anlatmış, değil mi? Dolayısıyla biz sadece yüzeyinden bakarak, anlamadan, idrak edemeden Kur'an-ı Kerim'i anladık gibi, gibi bakmış gibi, bunu daha önceki videolarımızda söylemiştik. Mış gibi yapmak zanlara neden olur. Zanla hareket etmeyin diyor. Değil mi? O kitabın içerisindeki Türkçe bölüm ne diyor? Diyor ki zanla hareket etmeyin. Yani Arapça inmiş Kur'an-ı Kerim'i öyle anlayın ki siz hal ve hareketlerinizi zan üzere yapmayasınız. Bunu yapmıyoruz. Daha çocuğumuza isim koyarken zan üzere hareket ediyoruz. Ne olduğunu anlamadan çocukların üzerine ciddi ciddi yükler bindiriyoruz. Bir Elif'ti, bir Salih'ti, değil mi? Bir Mahmut'tu, bir Ahmet'ti. Bu isimleri veriyor olmamız O çocukların ileride farkına varmadan yaşadıkları bir takım olayları, bakın dikkat edin, kendi tercihleri değil. Tabii ki her şey Allah'ın kontrolünde ve kadrinde oluyor. Ama ne oluyor? Biz o kadri tercihlerimizle şekillendiriyoruz. Bunu nasıl yaptığımızı da size inşallah bir videoda anlatalım. Ama burada konumuz salih olduğu için bunu dağıtmamaya çalışarak devam edelim. Biliyorsunuz biz kimseyle kavgaya dövüşe gelmedik. Bizim bu dünyadaki amacımız gönüller arasında sevgi bağları kurmak. Kavga, dövüş, gönül kırmak değil. O yüzden söylediğimiz şeylerde bir incitici, bir sürçülisan edici bir şey varsa şimdiden affınıza sığınarak devam edelim. Evet, salih lafı her zaman geçiyor, her yerde geçiyor. Hele böyle dini bir konu konuşulmaya başladığında, efendim imanın şartları ne dendiğinde hemen deniyor ki salih peygamberlere inanacağız. Peki kim bu salih peygamberler? Bir de hani bir usul söylemiştik değil mi size? Kur'an-ı Kerim önemine binaen önce önemli olanı sonra ona bağlantılı olanı hep dile getiriyor. Ne diyor? Salih peygamberler. Abduhu ve Resuluhu. Kulu ve peygamberi. Bakın önce önemli olan kulu, sonra önemli olan peygamberi. Birbiriyle bağlantılı olduğu için bu böyle. Değil mi? Kelime-i şehadette biz ne diyoruz? Peygamber Efendimizin Allah'ın kulu ve yine onun peygamberi olduğuna ben de şahidim diyoruz. Aynı onun gibi önem atfeden kelimeleri ön sıraya almış Allahu Teala. O yüzden biz iman ederken salih peygamberler dediğimizde önce salihi kullanıyor isek o salih denilen kelimenin bünyesinde taşıdığı anlamın ciddi bir önemi olmalı. Çünkü Allahu Teala bizim bilmediğimizi her şeyi biliyor ve biz bunu kabul ediyoruz ve tek, ondan başka yok. Bir tane. Niye? La ilahe illallah'a da iman etmek durumundayız değil mi? Önce o, sonra geri kalanlar. Şimdi Salih'i bu kadar önemli olduğu için peygamber lafzının önüne koyan Allah, Salih'in ne olduğunu da izah etmeye başlamış. Buna örnek çok güzel. Yani salih peygamberler evet ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorulduğunda bu salih nedir? Yani nedir bu salih dendiğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok güzel bir izahı var. Bakın bunları lütfen rica ediyorum. Her şeye hadis, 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 o hadis, bu hadis diye gezeceğinize Peygamber Efendimizin manada neyi nasıl gördüğünü, ona nelerin nasıl yaşatıldığını anlayarak eğer söyledikleri sözleri anlamaya çalışırsanız neyi söyleyeceğini, neyi söylemeyeceğini, o insana biz yalan yanlış bilmeden nasıl iftiralar, nasıl bazı şeyler yakıştırmaya kalktığımızı da anlayacaksınız. Sorulduğunda diyor ki onlar, o salihlerle ilgili, onlar diyor, bakın tanım müthiş, daha önce anlattığımı düşünüyorum. Onlar diyor kızgın bir çölde tam böyle susuzluktan öleceğinizi hissettiğiniz anda karşınıza çıkan, içerisinde her türlü yemişin, yani sizi doyuracak yemişin bulunduğu ve suyun bulunduğu bir vaha gibidirler. Bakın salih için bir mana anlatmaya çalışıyor. Ya da diyor böyle kocaman sonsuz bir okyanusun içerisinde yüzdünüz yüzdünüz tam boğulacaksınız. Yine bir baktınız ki karşınıza sizin için tatlı suyun bulunduğu ve her türlü yemişin bulunduğu bir ada gibidirler. Bakın mükemmel bir tanım yapıyor. Çölün ortasında bir vaha, denizin ortasında bir ada gibidirler diyor. Ve onlar toplumun içerisinde örnektirler. Bir salih görürseniz onu takip edin. Bakın bu kadar net konuşmuş. <laughs> Şimdi demek ki bu salih neyse, biz salih peygamber diyoruz ya, salih makam gibi bir şey düşünün. Neyse bu çok kıymetli bir şey. Hatta Kur'an-ı Kerim'in içerisinden de örnek verelim. Hani lafı konuşuyoruz, salih peygamber, şu bu peygamberimiz. Tabi hep ne diyoruz? Usul, bir cümleyi, bir kelimeyi, bir manayı, bir konuyu anlatırken kökenini eğer Kur'an-ı Kerim'in içerisinde nerede nasıl kullanılıyor ya dayayamıyorsak, yaslayamıyorsak, götüremiyorsak, sadece sünnet-i seniyede kalıyormuş gibi, bakın yine zanla harekete döndü iş, yapıyorsak o zaman hata ediyoruz. Hata ediyorsunuz. Çok net anlatıyor. Bir de diyor salih kullar var ki, bakın ayet bu okuduklarım, estağfirullah. Bir de diyor salih kullar var ki onlar Allah'tan razı, Allah da onlardan razı. Şimdi biz elhamdülillah Müslüman olduğumuz ve Allah'ı idrak ettiğimizi iddia ettiğimiz için diyoruz ki biz tabii ki Allah'tan razıyız. Her şeyi o biliyor. Her ne yapıyorsa, ne zaman yapıyorsa, ne kadar yapıyorsa, hangi şekilde yapıyorsa biz bilmiyoruz, o biliyor. O yüzden de ondan gelen her şeye, bakın hayrın ve şerrin Allah'tan gelmesine değil, ondan gelen her şeye iman ediyoruz, inanıyoruz, güveniyoruz. Tamam? Şimdi bizim Allah'tan razı olmamızda sıkıntı yok.
Dedik ya, biz kuluz çünkü. Peki Allah'ın onlardan razı olmasıyla kast olunan nedir? Lütfen tefekkür edin dediğimizde, oturup düşünün dediğimizde Allah'ın salih kullardan razı olmasının sebebi nedir diye rica ediyorum, yalvarıyorum. Kur'an'ı açın, okuyun. Türkçesini anlayarak, tabii ki Arapçasını istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Çok da güzel, mükemmel bir kitap. Ama nedir? Anlamanız için Türkçesini, manasını okumanız lazım arkadaşlar. Dilimizde tüy bitti, bas bas bağırıyoruz. Hala görüyoruz ki Kur'an Arapçadır, Arapça okuyacaksınız. Tabii ki biz Arapça değildir, Arapça okumayın demiyoruz. Arapçasını öğrenin. Hatta o kadar güzel Arapça öğrenin ki bir Arap sizin karşınıza geldiğinizde, karşınıza geldiğinde vay anasını ben Arapçayı hiç bilmiyormuşum desin. O kadar iyi öğrenin, okuyun. Bunda hiçbir beis yok. Ama o okuduğunuz şeyi eğer anlamıyorsanız ve bu anlamadığınız şeylerle amel etmeye kalkıyorsanız o zaman zan üzere hareket ediyorsunuz. Çünkü kafanız karıştığında nereye bakacağınız noktasında fikriniz olmuyor. Bir bilgi birikimi var önünüzde. O bilgi birikiminin içerisinde manaların birbiriyle bağlantılı zincirleme hareketlerini göremiyorsunuz. Bu da sizi zan üzere hareket etmeye yöneltiyor. Ya da birilerinin, ki hep bunu da söylüyoruz, ben de dahil, söylediğim hiçbir şeye inanmayın arkadaşlar. Gidin burada söylenenler, aman bu ne diyor diye bir tetkik edin. Açın, okuyun, bakın ne olmuş, kim ne zaman ne demiş, hangi tefsirde, hangi tarihte, hangi çağda nasıl yorumlanmış. Lütfen bunları izleyin, kendiniz araştırın arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar konumuza dönüyoruz. Salih ile ilgili Allah-u Teala'nın Allah da onlardan razı diye gayet net bir ayet koyduğu bir yerde demek ki Salih Allah'ın razı oldu. Bakın, kulun Allah'tan razı olması zaten olması gereken bir şeyken Allah'ın Salih'ten razı olması düşünülmesi, üzerinde çokça tefekkür edilmesi gereken bir şey. Şimdi bu Salih'le ilgili bir ilginç bir bilgi vereyim. Salih dediğimiz şeyin asıl ehemmiyeti şu, asıl önemi şu, asıl manası şu. Şu hani bir gruptan bahsediyoruz ya, diyoruz başlarında iblis var. Bunlar insi, cinsi ve bizim bilip bilmediğimiz bir sürü mahluktan bir araya gelişmiş, toplaşmış bir güruh. Bu güruh insanı, yani eşrefi mahlukatı Allah'ı anmaktan ve Allah'ı dinlemekten, Allah'ı yaşamaktan alıkoymaya çalışıyorlar diyoruz ya. İşte bu arkadaşlar hiçbir yerde boşluk bırakmıyorlar arkadaşlar. En küçük bir yere dahi nüfuz ediyorlar.
Orada bile böyle ufak tefek dokunuşlar, küçük küçük mana kaymaları, mış gibiler, falanca daha doğru söylüyor, filancanın dediği yanlış, o peygamber şöyle, bu peygamber böyle, bu din, daha önce anlattık birkaç video önce, merak ediyorsanız açın izleyin. Din kimin, nedir, ne olmuş, hangi din varmış da ne olmuş, o öyle bu böyle derken sizin kafanızı çorbaya çevirip sizi Allah'ı anmaktan, bakın sizi Allah'ı anmaktan men edecek her türlü hareketi yapıyorlar. Ve buna uyuyoruz, biz de dahiliz. Allah muhafaza, Allah muhafaza. Bizi de Allah bunların o oyunlarına, bunların o, o küçük küçük kırıntılar koydukları şeylere meylettirmesin. Muhafaza etsin. İnşallah, amin diyelim hepimiz için. İşte salih denilen, salih denilen bu kullar, peygamberler, evliyalar, enbiyalar, veliler ne diyorsanız, bunun yanında salih kullar, bakın çok ilginç. Tabii ki evliyalar, enbiyalar, peygamberler, bunlar, bunlar tabii ki Allah'la birebir ilişkide oldukları için onların salihliği algılamaları ve uygulamaları daha kolay. Ama bir de salih kullar diye bir laf var. O bir kul ama nasıl salih oluyor? İşte şöyle oluyor arkadaşlar. Allahu Teala bu salih kullar dediklerini bu güruhun, tarif ettiğimiz güruhun önlerine koydukları tuzaklardan muhafaza ediyor. Bakın demin ne dua ettik? Allah muhafaza. Bizi de onların kurduğu tuzaklardan muhafaza etsin Allah dedik. Bunu neden dedik? Sonunda da amin dedik. Tıpkı Fatiha suresinde Allah'ın ne olduğunu anladığımız, kendimizin ne olduğunu anladığımız ve Allah'a nasıl dua etmemiz gerektiğini anladığımızdan sonra amin dememiz gibi yapmış olduğumuz duaya amin dedik. Dolayısıyla neye neden olduk? Şuna neden olduk arkadaşlar. Biz salihliği bir ülkü olarak, yani Allah'ı anmaktan bir eksiklik yaşamayan, şeytan dediğiniz iblise tabi olmuş tağutların her kim ve ne olursa olsun, bakın ayırmıyoruz. Oydu buydu şuydu, kafanızı karıştırmayın. Açık böyle ip gibi sağlam bir fikirle düşünün. Bunların tuzaklarına düşmekten muhafaza etmesini istiyoruz. Değil mi? Allah'ı anmaktan, Allah'ı yaşamaktan alıkonmuyoruz ve Allah'ın bizi bunların kurdukları tuzaklardan muhafaza etmesini istiyoruz. Velhasılı kelam, neyi talep ediyoruz? Biz de salih olmayı talep ediyoruz. Allah'a en büyük duamız bu. Allah'ım bizi salihlerden et. Yani bunu da söylüyoruz ha. Zaman zaman duaların içerisinde duyuyorum. Bazılarının aklına geliyor nereden geliyorsa. Elhamdülillah. Diyorlar ki Allah'ım bizi de salihlerden et.
E salihin ne olduğunu bilmeden ne etmesini istiyorsun? Çünkü sen salih'in, salihin ne olduğunu bileceksin. Onun gibi hareket edeceksin. Allah'ın seni onlardan, o tuzaklardan muhafaza etmesini isteyeceksin. Biz de hep beraber bunu amin diyeceğiz. Emin olun sizinle beraber çok amin diyen var. E ondan sonra Allah'tan salihliği talep edeceksin. Yoksa ben oturduğum yerde Allah'ım bizi de salih kullarından et, cennetine koy. Öyle yok. Üç kuruşa beş takla yok arkadaşlar. Siz eğer anlamadan, zan üzere birilerinin fikirleriyle o da şöyle demiş ya da YouTube'da bir video izledik, aa bu da böyle diyor diyerek salih olacağınızı falan zannediyorsanız Allah size acısın. Hepimiz sizin için üzülüyoruz. Lütfen salihin ne olduğu konusunda ciddi bir tefekkür yapın. Açın okuyun arkadaşlar. Okumaktan kimseye zarar gelmemiş. Bulduğunuz her şeyi okuyun. Hiçbir problem yok. İsteyin, istemeyin, uyun, uymayın, kabul edin, etmeyin, muhalif olun, bilmem ne olun hiç önemli değil. Ama okuyun, fikriniz olsun. Fikriniz olmadan zikriniz olmaz. Büyük büyük laflar kullanıp Allah'ım bizi salihlerden et deyip bütün cemaate amin dedirterek ne amin dedirten salih olur ne de amin diyen salih olur. Salihin ne olduğunu anlayıp Allahu Teala'nın kendisinin gönderdiği kelimetullah'ta Arapça yolladığı ama içinde Türkçe olarak anlamanız gereken Kur'an'da, Türkçe anlamanız gereken Kur'an'da Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı, özür dilerim. Allah da onlardan razı ayetinde ne dediğine şöyle bir bakın. İnşallah salih kullardan eğleniriz. İnşallah bizler de salih oluruz. Hep birlikte Allah'ın huzuruna ak, pak, tertemiz çıkarız. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin lütfen.